İbrahim Aslan, Genç Kuşçular, Güvercin TV, Süleyman Çakır, Eray Korkmaz. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yorum verin, bir isminizi metal geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Terliklerim şekil. Önümden çekil. Zırt. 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 <laughs> Geliyorlar, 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 geliyorlar. Herkes tamam mı? Bakayım, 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 bakayım. He? Hangisi? Yok, açtım orada. Evet, kapıları açıyoruz. Dur, hepsini açacağım zaten. Hop. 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 Hadi bakalım gençler, hadi bakalım gençler. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bu yüzlü hep
Yavru mu? O da artık büyümüş ya. Eşek sıpası. Nereye gidiyorsun? Hayırdır? Büyüdün de dışarıya mı çıkacaksın he? Zırtam. Yavrularımın kapısını açayım. Hadi gel. Haytba, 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 haytba. Şekli gördünüz mü? Hayır, sen çıkma sakın. Zırtım. Kara. Gel sen de. Kara bir dakika kara. Kara bir dakika oğlum. Kara gel. Şamil sen de gel. Peki. Hayvan ne ki? Yok. Nereye gidiyorsun? Dışarı mı çıkacaksın? <laughs> Dışarı mı çıkacaksın oğlum? He? Ağzına tükürdümün eşiği. Burada aynalı'nın son eşiğiyle yeni aldığım kuşun. Aha, bu ne lan? Bu ne? Bunun arasında yara mı var? Eyvallahi. Büyük ihtimalle anne babasının tırnağı değdi. Değişikmiş. Kim onlar? Bak! Lan! İkinizin de kulağını çekerim ha. İkinizin de ha. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Oğlum siz hayırdır lan? Siz hayırdır oğlum? Eşek sıpaları. Burası senin yerin mi? Hollanda'nın bu arada yavrusu çıktı arkadaşlar. Bir tane de öbürü. Bakayım şuna. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle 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 öyle. Dade yavru çıkamıyor. Dade yavru çıkamıyor. İşte. Yavru içinde kalmış. Bismillah, bismillah, bismillah. Aha. Şeyi de tam yerleşmemiş sanki. Nasıl yapacağız? Bir tanesi çıkmış da kanama var ha. Yavruda. Hem de çok kötü kanama var. Bu yavru ölecek. Tuh.
Kim o klientkinde
O yavru kesin ölecek. Kanama var. Şuraya bak. Da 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 yetiş, da yetiş. Da bunda kanama var. Bunu çıkarmam lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Ama o yavru öldü büyük ihtimal. Öyle gözüküyor. Çıkardım da. Kanaması var ama da tam yerleşmemiş şey. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ya Rabbi ya Rabbi sen. İyi, bugün cumadır değil mi? Bu cumanın hürmetine Allah'ım bu yavruyu sağlığına kavuşturması için ne gelirse yap ya Rabbi. O yavru gitti. Geçmiş olsun. Sizin lan! Oğlum sizi döverim ha. Harbi sizi döverim ha. İnin aşağı, inin aşağı. Ya oğlum siz ne istiyorsunuz birbirinizden? Al. Al. Şuraları bir temizleyeyim arkadaşlar. Şuraları bir çift temizleyeyim. Şu Hollanda bir yavrusunun üzerine geçsin. Hadi bir dakika bekle. Şuraları kapatayım. Şu Hollanda tek açık kalsın. Yavrunun üzerine geçsin yoksa yavru ölecek. Onun yaşayabileceğini düşünmüyorum. Ne oldu lan? Zırtım. Ne oldu lan? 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 He? Ne olmuş? Ne olmuş lan? Ne olmuşsunuz? Allah'ım sen uzaktan koru ya Rabbi. Dışkıyı görüyor musun? Şu dışkıları mışkıları bir temizleyeyim. Şunları da bir bırakalım da. Ondan sonra. Bak. Oğlum bir yerinizde durun lan eşek sıpaları. Ne sevinmiştim ya. Yine iki tane böyle yavru alacaktım. Uçumda var ya. Muazzam olurlardı. O da çıktı yumurtanın üzerine. Onun yumurtasının durumu nedir? Bismillah. Her ikisi de dolu. Ağlaların yumurtası her ikisi de dolu. Neyse şurayı kapatayım da. Onların bir temizliğini yapayım. Aha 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 aha. Yetiş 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 yetiş. Yetiş. Sen ne ara çıktın eşek? Kapatalım orayı. Daha küçükler şu an çıktılar mı sıkıntı. Biraz daha büyümeleri lazım. Şu an değil. Şu an erken. Bak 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 bak. Oğlum. Sen çık. Hollanda. Hollanda nerede Hollanda? Hemen acilen Hollanda'yı yakalamam lazım. Hollanda yavrunun üzerine geçmesi gerekiyor. Gel. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bismillah bismillah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel gel. Gel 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 dal dal dal. Hoppala. Hemen acilen yavrunun üzerine geçmem lazım. Şunu bir çıkarayım şuradan.
İnşallah yavru düzelir. Hiç ümidim yok. Çünkü kanaması vardı. Bastılar mı ne yaptılarsa artık. Kanama başladı. Daha zamanı da dolmamış. Bir iki saati daha varmış demek ki. Şu yaramazı görüyor musunuz Allah aşkına? He? Şu yaramazı görüyor musunuz? Evet, yerleri güzel bir şekilde temizledim. Bunu kendime artık rutin yapıyorum arkadaşlar. Kara nakışlar bakın. Çıkmışlar dışarıya. İn, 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 in. Hadi oğlum hadi. Onların yavruları da biliyorsunuz bir tanesini kaybettik. Ay. Abi bugün bir kaza olacak belli. Bugün bir kaza olacak. Belli yani. Siz yerinizde durmuyorsunuz çünkü. Çünkü yerinizde durmuyorsunuz, bir kaza olacak belli yani. Neyse. Cuma günü kaza belanın önüne geçsin. İyi bir şey. Kuş. Gençler. Yemliğinizi alayım. Gel. Kutunuzu da alayım. Yerinizde durmuyorsunuz. Hep siz eşekler. Bekleyin, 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 saygılı olun. Gel. Gel. Ana şunları bir yemleri yesinler. Karizmatik terliğini al. Siz ne yapıyorsunuz burada? He? Ne yapıyorsunuz burada? Yürü. Hadi lan. Eşek herifler. Yürü. Bana bak, bana, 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 bana. Kara gel. Kara gel. Kara başka türlü gelmez. Ne oldu? <laughs> Gel. Gel, ne oldu? Ne oldu, ne oldu kara? Ne oldu kara? He, bırakayım mı? Al. Eşek sıpası seni. Yavruyu görüyor musun Allah aşkına? Oğlum sen de onlar gibi yesene lan. İlla ki üste çıkacaksın. O pis ayaklarınla basacaksın. He? Çirkin sizi. Allah'ım dua edelim ya. Dua edelim de şu Hollanda'nın yavrusu ölmesin ya. İnşallah ya. İnşallah ya. Gelin bir ufak bir yavruların genel durumlarına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada alanın yavrusu var.
Zaten Bağdadi'nin yavrusunu biliyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Acıktı mı? Acıktı mı benim aslan parçam? Acıkmış mı? Acıkmış mı? Acıkmış mı? Seni çirkin seni. Hollanda şimdi tekrardan, Hollanda diyorum. Bağdadiler tekrardan yumurtanın üzerinde ama bu sefer çok şükür her iki yumurta da dolu gibi görünüyor bakalım. Öyle gözüküyor da inşallah öyledir. Benim zaten şeyin yavrusunu biliyorsunuz. Dün temizlik yaptık ha. Sözde dün temizlik yaptık. Bu da Şam'ın yavrusu. Çok şükür. Onun da gayet sağlık durumu iyi. Ama tam babaya çekti. Ne oldu lan? Acıktı mı oğlum? Acıktı mı babasının gülü? Acıkmış mı acıkmış mı? Baba şimdi imdadınıza yetişir. Benim güzel kızım tekrardan yumurtanın üzerinde zaten. <clears throat> Şöyle kapatalım. Bir kara nakışlının yavrusuna geçelim. Kara nakışlının yavrusu uykuya dalmış. Uyuyor çirkin. Seni çirkin seni. Burada dediğim gibi şeyin yavrusu var. Aynalı'nın eşinin yavrusu var. Bismillah. Burada şey İstanbul'un yavrusu var. Ben sana dedim bak hiç kırılmadı ha. Tamamen İstanbullu çıktı. İstanbul'un yavrusu bir de öbürü de ölmeseydi çok güzel olacaktı da işte. Nasip. Nasipten öte köy yok. Sağlık olsun. Bir dahakine inşallah. Kara. Kara ne oluyor kara? Niye bu kadar eşeklik yapıyorsun? Yaramazlık yapıyorsun? Bırakmıyorsun o da yemek yesin. He? Bırakmıyorsun o da yemek yesin. Bak zayıflarsa senin kulağını çekerim. Fitilli. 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 Kızım sen yavrunun üzerine mi geçtin? Bak karayı görüyor musunuz? Allah aşkına ya kara ya. Kara senin yaptığını eşek yapmaz ha. Harbi karanın yaptığını eşek yapmaz arkadaşlar ya. Herkes yumurtladı, siz yumurtlamadınız lan. Şansıma tüküreyim, böyle bir şey olamaz ya. Bak bak bak. Kırmızı nakışlı yavruyu görüyor musunuz? Fitilliye yazılıyor. Artık yavaş yavaş kazana geliyor. Bak bak. Maşallah. Her ikisi de. Dişi mi lan her ikisi de? Şu an artık erkek ve dişiliğini belli edecekler. Lan her ikisi de dişi olmasın? Yemin ederim de benziyorlardı. İnşallah öyle değildir ya. Şu erkektir ya. Büyük ihtimal erkektir de.
Bakalım zaman bize ne gösterecek. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.